Bir şey söyleyeceğim. Zaten ıslandın, hadi git.
Hayır, daha hasta olur.
Yok zaten ıslandı da hasta olmayacağı bir şey yok ki.
Vallahi hasta olur, ateşlenir.
Tamam ya, yağmurdan sonra bulacağız.
Ateşlenir, ateşlenir.
Ya şimdi niye ateşlensin hemen ya?
Niye ben seninle aynı dili konuşamıyorum?
Ya ayakkabı alacağız, bir çorap alacağız. Bırakın mutlu olun ya.
E nereden bulacaksın şimdi?
Hadi ağlayın. Ağlayalım hep beraber.
Sandalye yok.
Git hadi git. Git, olan oldu git. Hadi git.
Ya Burçin yeterli diyorum ya. Ben de anneyim ya. Benim de bir dediğim bir şey yok.
Ben de babayım ya, ne onu mu tartışalım anlamadım ki.
Hasta olur, uğraşacağız şimdi.
Islandı zaten adam, ıslanmasaydı anlarım. Islandı ya zaten, ne olacak, ıslandı yani. Hava soğuk değil. Geç.
Çocuğun işte şurada.
Git hadi.
Dokunabilir miyim?
Git git. Islandın zaten, sırılsıklam ol. İyi peki.
Peki gidiyor.
Güney. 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 Güney oğlum yeterli, hadi gel. Tamam hadi gel. İçine de su giriyor. Yeterli oğlum, hadi gel. Gel birazcık.
Ben de onun komple su. Ve oradaki en küçüğü su bu şeyine ben girdim ha.
Donun mu? Üstündekini çıkaralım mı Merve?
Şuradaki kalın var ya. Tabii bir benime gel. Sana bir şey göstereyim.
Ama telefon ıslanır orada. Söyle bana.
Tele- Ama telefonu bırakıp gel.
Ne yapacağız? Ben orada duramam çünkü benim başka şeyim yok. Seninki kadar kalın değil benim yağmurluğum.
Ha. Bu arada bir ara şu dışarı çıktığımda kafama bu kadar su gelmiş olmalı çünkü geldi kafamın ortasında canımı yaktı.
Evet. Evet. Bayağı şiddetli yağdı.
Elimi dokundurabilir miyim?
Dokunmuş.
Hiç sıcak değil.
Aa, değil mi?